Yepyeni bir videoyla sizlerin karşısındayız kıymetli dostlar. Şimdi daha önceden yapmış olduğumuz bir sohbet vardı. İnsan niçin yaratıldı? Bunun çok güzel olumlu tepkiler aldık, sorular aldık. Bayağı bir olumlu geçmiş bu video. Bunu daha detaylı, daha ayrıntılı bir şekilde anlatılması istendi bizden. Daha hocam derine inelim ve soruların cevabını bizzat muhatap alarak böyle bir video çekmek istedim sizlerle. Bugünkü sohbetimizin konusu insanla diğer canlılar arasındaki fark. En büyük fark kendisine ruh ve nefis verilmesidir. Ruh bedene girdiği zaman da Allah Celle Celaluhu ilk vakitte yarattığı zaman ruhu bedene, nefisle beraber buluşturunca ruh afalladı böyle. Tabiri caizse nefisle beraber buluşunca bir aslını unuttu. Ruh, ruhun gıdası vermekle doymaz. Mesela nasıl? Namaz kılarak doyuramazsın ruhu. İnfak ederek, hayır hasenat yaparak sürekli ruhun gıdası yani almakla, vermekle doymaz. Ama nefsin gıdası da almakla doymaz. Geçen bir ortamdaydık. Öyle bir muhabbet açıldı. İki kişi konuşuyorlar. Biz de onları dinliyoruz. Ya diyor sen geçen ev aldın diyor. Niye aldın? Krediler falan düştü. Evet diyor ya hani bizim işte çoluk çocukları da iki tane çocuk var. Bir çocuğun daha odası olsun diye 4+1 eve geçtik diyor. Ya diyor o kadar borca niye girdin falan. Ben de dinliyorum yani böyle ya diyor senin çocukların kaç yaşında? 20 yaşında. En fazla 10 sene sonra evlenip gidecekler. 4+1 iki karı kocaya fazla değil mi? Fazla tabii ki. Yani işte nefis doymaz almakla. Yani en lüks arabayı alsan der ki ya bir helikopterimiz de olsun ya. Yani helikopter alsan ya bu helikopteri koyacak bir villa, köşk, saray lazım. Onu da aldın. Ya şimdi denizlere açılacağız böyle. Böyle bir yatlar, katlar. Ya bir uzaya gidelim, bir şuraya gidelim, bir buraya gidelim. Hep hiç doymaz. Hep nefis almak ister. Dolayısıyla şuradan anlayabiliriz. Ruh Allah'ın dostu, nefis Allah'ın düşmanıdır. Mesela gençliğinde insan şehvetin esiri olur. Yaşlandığında şöhretin esiri olur. Yani şimdi o zaman ne yapmalı peki? Yani bu durumda Nasıl kurtuluşa ermeli? Bu sorunun cevabı çok önemli. Ruhu sürekli canlı tutmak, diri tutmak, ayık tutmakla olur. Yani sürekli ruhun gıdası olan Mevla'nın istemiş olduğu, rızası olmuş olduğu işleri yaparak ruhun gıdasını vererek ruhu ayık tutarsa insan, dolayısıyla nefsin tuzağına düşmez. Ve bir iş yapacağı zaman da Allah dostları öyle yapardı. Yani bir iş yapacakları zaman da bakarlar, bu iş Allah ve Resul'ün istediği bir iş mi? Yoksa Allah ve Resul'ün istemediği bir iş mi? İstemediği bir işse, hoşnut olmayacağı bir işse o zaman biz uzak duralım. Hoşnut olacağı, seveceği bir işse şayet o zaman tamam biz onun o yolda gidelim. Yani Mevlana'nın güzel bir sözü var. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Halıyı döven adama halıya kızdı diye halıya kızmış sanma diyor. Halbuki halının tozunu sirkeliyor o. Niye? Çer çöpü dökülsün. Halbuki uzaktan bir bakan bir kimse ne der? Halıya kızmış, halıyı dövüyor. Değil. Hayır. Yanlış bir düşünce. Halının içindeki çeri, çöpü vesaire, işte böceği vesaire onları def etmek için dövüyor. İnsan da halı misalidir. Allah Celle Celaluhu ahirette cehennemde eğer tövbe edilmemiş, tövbe deterjanıyla yıkanmamış bir insan olduğu zaman da cehennem sopasıyla o çer çöpü dökecek insandan. Onun için ölmeden tövbe deterjanıyla tabiri caizse böyle bir yıkanmak lazım, tövbe etmek lazım. Başka bir nasıl olur? Ruhu ayakta tutmak 5 vakit namazla olur. Yani namazı kılarken şu düşüncede olmamak lazım. Ya namazı kıl, ha elhamdülillah ya aradan çıkarttık. Ya namazı kıl aradan çıkart bak şimdi sorun olmasın. Bunlar Mevla'nın bize vermiş olduğu nimetlere karşı Mevla'nın istemiş olduğu namazın emrine aykırı sözler. Niye? Ya sen çok sevdiğin bir arkadaşınla, bir muhabbetle, askerlik arkadaşınla veyahut tabiri caizse evleneceğin, artık netleştirdiğin bir hanımı görmeye giderken bile nişanda olsun, düğünde olsun böyle heyecanlı vesaire. Ya böyle der misin? Ya biz düğün yaptık aradan çıkarttık işte düğünü de. Böyle bir şey olmaz. Ya kızla görüştük aradan çıkarttık olmaz. Yani kişinin sevgilisiyle buluşmasıdır 5 vakit namaz. Dolayısıyla çekip alamıyorlar işte. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Allah Celle Celaluhu ile beraber buluştu, görüştü. Oradan ayrılış çok ağır geldi ona.
Sadece tatmini, oradaki huzuru namazda yakaladı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ruhu beş vakit namazla her an diri tutmak lazım. Ya bir de şu var. Yani şimdi yeni tanıştığımız veya yeni bir yere gittiğimiz zaman birkaç kez görüştüğümüz insanlar bizim arkamızdan dedikodumuzu ufak belki yanlış gibi gördükleri şeyi binbir katarak, dedikodu yaparak bizim aleyhimizde tahminlerce beraber konuşuyorlar. Tahmin ederek konuşuyorlar, dedikodu yapıyorlar. Ya bizi yoktan var eden, varlığıyla müşerref eden Allah Celle Celaluhu bizim yapmış olduğumuz yanlışlarımızı %100 bildiği halde settar olup örten bir Mevlamız var. Yani biz bu Mevlamıza hiç mi yüzümüzü güldürmeyelim? Yani hiçbir böyle içimizden kopan bir muhabbetle bir namazımızı idrak etmeyelim. Görüyoruz yani kınamak babından söylemiyorum haşa. Hiç kimseye kınama hakkı, hukukumuz yok. Adam namaz kılıyor, imam selam verir vermez koşa koşa çıkıp gidiyor. Ya sevgilinle buluştun, namazını kıldın, emrini itaat ettin, emrini yerine getirdin ve akabinde tesbihatını yaptın. Ya şöyle bir iki elini aç. Ya şöyle bir yalvar yakar ya. Son nefeste kimin garantisi var ki? Yani cennette Cemalullah'la beraber böyle bir az bir şey talep etmek lazım. Mevla bunu bekliyor. Dua edin de duanıza icabet edeyim diyor Mevla Celle Celaluhu. Ben size buradan kârı hiç bitmeyen bir yatırım söylemek istiyorum. O da şudur ki ağlayan bir çift göz ve kırık kalp. İşte bu ikisini birleştirdiğimiz zaman cennet de olur, cemalullah da olur, Allah'ın sevgili kulu olur. Yani şunu izah etmek istiyorum sohbetimizin genel olarak şeyi. Bizim insanlarla aramızdaki fark, insanların diğer canlılarla arasındaki en büyük fark Allah'ın onlara karşı, insana karşı vermiş olduğu değer. Bakıyorsun insana Allah Celle Celaluhu o kadar değer ve kıymet vermiş ki bütün dünyayı ayağının altına sermiş. Yiyeceğinden içeceğine kadar. Yani ama diğer canlılardan, hayvanlardan farkı olmalı. Mesela bir mantar var. Geçen köylülerle mesela beraber konuşurken duydum.
O mantar diğer zehirsiz mantarlarla beraber çok birbirine benziyor. Ve insanlar şunu diyor, ya birçok insan o zehirli mantarı zehirsiz diye sanarak ona benzeterek yiyip ölen insan çok var diyor mantarı. Ama şunu dediler, çok taaccübüme gitti. Hiçbir hayvan, yani affedersin küçük başından büyük başına kadar hiçbir hayvan onu yiyip ölmemiş. Yani hayatımızı ufak da olsa diğer canlılardan bir farkı olmalı insanın. 5 vakit namazı kılmalı, infak etmeli, oruç tutmalı, ara ara böyle kelime-i şehadet getirmeli, Allah'a yalvarmalı. Çünkü şu an baktığımız zaman dünyevi işler o kadar çok üst üste geliyor ki Allah'a hatırlayacak vakit olmuyor. Bir dur demeli ya, bir dur. Bir dur. Benim Allah'ım var ya, beni yoktan var etti. Varlığıyla beni haberdar etti ya, bir dur. Bir dur her şey. Ezan okundu. Her şey biter. Allah'ın emri gelir, devam eder. Bunu demeli, diyebilmeli. Allah'ın bunu deme imanına nasip eylesin inşallah bizlerin. Bugünkü fetva bölümümüzde evde aile reisinin kurban kesmesiyle diğer zengin aile fertlerinin kurban kesmesi gerekli midir, değil midir? Bunu cevabını arayacağız. İslam dininde mülkiyetin şahsiyeti ve mal ayrılığı esası vardır. Yani karı koca ve yetişkin, buluğa ermiş evlatların eğer malları dinen, yani herhangi bir ihtiyaçları dışında eğer borçları da yoksa dinen zengin sayılıp veyahut dinen zengin sayılmak 80.18 gram altına tekabül ediyor. Böyle bir altını varsa veyahut bu altına mukabil herhangi bir arsası veya bahçesi varsa bunların da, bu kişilerin de ayrı ayrı kurban bayramında kurban kesmeleri dinen vaciptir. Kurban kesmekle yükümlüdürler. Bu konu önemli çünkü birçok kimse bakıyorsun karı kocanın arsaları var, bahçeleri var, babalardan, dedelerden kalma ama sadece koca kesiyor. Olmaz. Yani bu konuya dikkat etmiş olalım. Duamızı bitirmiş olalım. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır. Ayaklarımızı sağlam bastır. Ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.